Karanlık aydınlıktan, yalan doğrudan kaçar. Güneş yalnız da olsa etrafa ışık saçar. Üzülme, doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle, kartallar yalnız uçar. İki yıl önce evlenmiş bir kardeşimizin ibretlik evlilik hikayesi ve gençlere güzel tavsiyeleri. Bence gençler bu hikayeyi dinlemelisiniz. Yaşım otuza yaklaşınca ailelerim ve akrabalarım daha ne zaman evleneceksin baskılarını arttırdılar. Sürekli olarak bir tanıdık kız tavsiyeleri vardı. Sonunda yakın bir arkadaşımın tavsiyesiyle biriyle görüşmeye karar verdim. Sakin, efendi bir kızdı. Kafalarımızın ilk dakikadan itibaren uyuştuğunu fark ettik. Sonrasında altı ay kadar birbirimizi tanıdık, evlenme fikri iyiden iyiye kafamda yerleşti. Ailelerimiz de hemen hemen aynıydı. Ortalama geliri olan, mütevazı yaşayan insanlardı. Evlilik konuları açıldığında kendisinden önce evlenen arkadaşların nasıl evlilik teklifleri aldıklarından bahsediyor, her detayını uzun uzun anlatıyordu. Efendim sürprizler, organizasyonlar, balonlar, lüks restoranlar, pahalı tek taş yüzükler vesaire. Aslında birçoğu romantik filmlerdeki ya da dizilerdekinin aynısıydı. Muhtemelen kendisi de böyle şeyler bekliyordu. Sonuçta böyle şeyler ömürde bir kere yapılan şeylerdi. Kendimi hazırlamıştım. O akşamki yemekte evlilik teklif edecektim. Lüks bir restorandan rezervasyon yaptırdım. Tek taş yüzük aldım, kıyafet, ayakkabı vesaire. Hazırlandım, gittim. Yemekten sonra onun beklediği şekilde dizimin üzerine çöküp evlilik teklif ettim. Filmlerdeki, dizilerdeki gibi. O da kabul etti. İkimiz de çok mutluyduk. Tabii bu gecenin bana maliyeti de yaklaşık üç bin lira oldu. Konu haliyle kız isteme, nişan, düğün bölümüne gelmişti. Kız isteme için günü kararlaştırdık. Ailemle birlikte gittik. Bu işlerden çok da anlamadığım için kız arkadaşım bana yapılması gerekenleri söylüyor, ben de ne lazımsa alıyordum. Kız istemeye giderken bir çiçek, bir çikolata devri maalesef kapanmış. Özel gümüş gondol içerisinde en kaliteli ve en pahalı çikolatalardan almak, en büyük çiçeği yaptırmak gerekiyormuş. E, kız istenirken damat şık olması gerekiyor. E, malum takım elbise, çiçek, çikolata derken iki bin lira da bu bölümde masraf ettik. Kahvelerimizi içtik, aile büyükleri kızı istedi. Malum durumlar gecenin sonunda da çok mutluyduk. Nihayetinde nişan günü belirlendi. Hazırlıklar başladı. Salon, kuaför, hediyeler, bohçalar, yüzükler, elbiseler, fotoğrafçı derken on bin lira masraf daha ettik. Yakın akrabalar ve arkadaşlarımızın katılımıyla güzel bir gece oldu. E olsundu. Yani mutluluğumuz için her şeye değerdi. Ömürde bir kere oluyordu sonuçta.
Şimdi sıra kına ve düğündeydi. Mütevazı bir semtten evimizi tuttuk fakat ne o evi doldurmak için ne de düğün masrafları için ikimizin ailesinde de para yoktu. Kendi birikimimi de evlilik teklifi, nişan vesaire derken bitirmiştim. Ailemin birikimi de ancak takılara yetecekti. Ailelerimizi yormamak adına kendimiz kredi çekmeye karar verdik. seksen bin lira kredi çektik. Evlendikten sonra takılan takılarla bir kısmını kapatıp gerisini de taksitle ödeyecektik. Evimiz için alışverişe çıkmaya başladık. Mobilya, perde, beyaz eşyalar, halılar falan derken kırk bin lira harcadık. E olsundu, mutluluğumuz için her şeye değerdi. Ömürde bir kere oluyordu sonuçta. Bu arada düğün salonunu bulduk. Alyans, davetiyeler, nikah şekerleri, gelinlik, damatlık, düğün albümü çekimleri, saçıydı, makyajıydı, yakın akrabalara hediyelerdi, bahşişlerdi, çiçeklerdi derken elimizde kalan paranın otuz binini de böylece harcadık. Düğünden sonra balayı tatili olmazsa olmaz, iyi bir acenteden balayı için tatil satın aldık. beş bin de oraya gitmişti. Düğünden bir gün önce kına gecemiz vardı. Yine aynı prosedürler burada da işlendi. Salon, kıyafet falan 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 dokuz bin lira maliyetle kına gecemizi de yaptık. Düğünümüz tam da eşimin istediği gibi oldu. Arkadaşları ne yaptıysa biz de aynısını yapmıştık. Kimseden eksik kalmamıştık çok şükür. Düğün, balayı, tatili vesaire bitti. Acı gerçeklerle yüzleşmeye başladık. Toplamda doksan bin liranın üzerinde masraf yapmıştık. Benim ailemin aldığı yirmi binlik takı ve eşimin ailesinin aldığı hediyeler hariç. Çektiğimiz kredinin bir bölümünü takılarla kapattık. Geri kalanını da taksitle iki yıldır ödüyoruz. İkimiz de çalışmamıza rağmen birimizin maaşı krediye gidiyor, diğerimizin maaşı da evin ihtiyaçları, kira derken ucu ucuna anca yetiyor. Bazı aylar onu da yapamıyoruz. Bu maddi sıkıntılar yüzünden eşimle sürekli kavga ediyor, birbirimizin sürekli kalbini kırıyoruz. Mutluluğumuz için her şeye değer derken meğerse mutsuz olmak için her şeyi yapmışız. Sonradan düşündükçe anlıyor insan. Evlilik teklifi için lüks restoran ve en gösterişlisinden tek taş yüzük olmasa olmaz mıydı acaba? Kız isteme bölümünde en lüks çikolata ve çiçek yerine orta halli olsa olmaz mıydı mesela? Ev için aldığımız misafir odası, misafir yemek takımı, misafir masası, en lüksünden beyaz eşyalar, bir koltuk fiyatına aldığımız o küçücük sehpalar olmasa olmaz mıydı?
Bir oturma grubunda mutlu olamaz mıydık acaba? Kına gecemizi böyle şaşalı değil de daha mütevazı yapsak, hatta balo gecemizin içinde olsa olmaz mıydı? Düğünümüzü daha uygun fiyatlı bir salonda yapsak olmaz mıydı? Olmazdı. Evet olmazdı o zaman sosyal medyada düğünün her detayını paylaşanlardan, o paylaşan arkadaşlardan, Fatma teyzenin kızının düğününden, İbrahim amcaların düğününden eksik kalırdık. Nasıl da ayıplarlardı bizi, küçümserlerdi belki de. Velhasıl iki yıldır çektiğimizi biz biliyoruz. Mutlu olmak için ömrümüzün ve evliliğimizin en güzel iki yılını üç saatlik bir düğün için harcadık. Borcumuz ne zaman bitecek belli değil. En güzel düğün bizimki olsun diye daha kaç yılımızı kavgalarla heba edeceğimiz belli değil. Bu gidişle belki de borcumuz bitmeden bizim sabrımız bitecek ve biz ayrılacağız. Sen sen ol bekar kardeşim, yapma. Mutlu olmak için evlen, borç ödemek için değil. Ömrünün en güzel yıllarını bankalara ipotek etme. Asla faizle helal bir ev kurabileceğinin yanılgısına kapılma. O evde asla huzur olmuyor kardeşim. Düğün, hediye ettiğin süslü pomponlu şekerlerin unutulur. Ama maddi sıkıntı durumunda eşine söylediğin en küçük söz yıllarca yara olarak kalır. Sevgili gençler, hikayeyi dinlediniz. Ve bu hikayeye rağmen kimse aa evet ne kadar da doğruymuş deyip çok ikna olur mu bilmem. Ama içinizde birileri ikna olur da birileri mutluluğu adına eğer ki bu hatalara düşmezse o bizim için bir kazanım olur. Sevgili büyüklerimizden de sevgili gençlerimizden de istediğim, hayatı birbirimize zehretmenin anlamı yok. Birileri şöyle şaşalı görsünler diye kendi evimizin huzurunu bozmaya asla gerek yok. Bir evi paylaşacaksın, o evi yuva yapan şeyin mutluluk, huzur ve aile olduğu gerçeğini unutmayacaksın. Birileri şöyle görsün de efendim sosyal medyada şöyle yayınlanalım da aman düğününe kadar şöyle oldu da bilmem ne diyerek herkesin birilerine özenmesine gerek yok. Bizim kendi değerlerimiz var. Mütevazi olan düğünler hem göze gelmez, nazara gelmez, hem de kendi içerisinde çok güzel sonuçlar doğurur. Çok düğüne katılmış, çok düğünde sahne almış bir, kabul ederseniz ağabeyiniz olarak söyleyeyim, hiçbir düğün yemeğinden yüzde yüz mutlu olup gideni görmedim. Aman ne düğündü de aman ne şöyleydi diye sadece sahnedeki adamı beğenirse, iyi oynarsa onunla mutlu olur.
Onun haricinde yediğin yemekle, masanın üzerine koyduğun efendim o güzel güzel çiçeklerle, mumlarla, şamdanlarla kimse ilgilenmiyor, bunu bilesin. Koltuklara, sandalyelere giydirdiğin süslerle kimse ilgilenmiyor. Senin evindir önemli olan, senin yuvandır önemli olan, senin mutluluğundur önemli olan. Kız babalarından da rica edelim biraz, delikanlıları fazla sıkıştırmasın. Çünkü damat adayları fazla sıkıştırıldıkça o da bir şekilde yarın o cicim ayı geçtiğinde mutlaka bunun hesabını soracak. Senin anan böyle yaptırdı, senin baban böyle yaptırdı, o zaman bu kadar altın istenmeseydi, efendim şu istenmeseydi ben de bu kadar zora girmeyecektim diye başlayacak hikaye. Eskilerin hikayelerini dinleyin lütfen. Ben anamdan dinlerim, evimizin penceresi yoktu der. Büyük ablalarımdan bilirim, evlenen kendi ablalarımdan bilirim. Çay içmeye bardakları yoktu. Kendi nikah şekerlerinin o küçücük bardaklarıyla üç beş ay çay içmişlerdi. Ama böyle güzel hatıraları vardı. Çocukları var, evlatları var, yuvaları var. Şimdi evde her şeyleri var. Her şeyden de önemlisi mutlulukları var. Siz de mutluluğunuzu kendiniz için, birileri görsün de desinler diye yapmayın. Bu güzel hikayede bugün bizim size YouTube'daki böyle bir hikayemiz olsun, radyodaki akşam kapanış konuşmalarımız gibi. Hepinizin yuvası şen olsun, hepiniz mutlu olun, dilerim hayatı birbirinize çekilir kılın, bir hayatı sürüklemek değil, el ele vererek sürmeyi deneyin. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kalın sevgiyle.
Karanlık aydınlıktan, yalan doğrudan kaçar. Güneş yalnız da olsa etrafa ışık saçar. Üzülme, doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle, kartallar yalnız uçar.